Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda yakın tarihte IDO'su gerçekleşecek olan ADADAO projesini inceliyoruz. Hızlıca videoya geçelim. Şimdi dostlar, yaklaşık bir ay önce ben bu projeyi zaten inceleme fırsatı bulmuştum. Bugün geldiğimiz noktada tekrar inceleme fırsatı buldum ve tabii ki de bazı avantajlarıyla dezavantajları olduğunu gördüm. Dolayısıyla bu avantajlar ve dezavantajlardan bahsettikten sonra sosyal medya gücüne bakacağız. Akabinde teknik detaylarına değindikten sonra bu videoyu sonlandıracağız. Dolayısıyla hızlı bir şekilde giriş yapmak gerekirse ADADAO adından da anlaşılabileceği gibi ada üzerine entegre edilmiş bir governance token ve yine bu ada üzerine entegre edilmiş stabil bir coin'in yönetim token oluyor kendisi. Sizler bu platform üzerinde bu governance token'ı kilitleyerek faizsiz bir şekilde stabilcoin elde edebiliyorsunuz ve bu stabilcoin adı da ADA USD. Dolayısıyla faizsiz bir şekilde stabilcoin almak için güzel bir fırsat ve tabii ki de bu stabilcoin'in kullanımının artması konusunda da oldukça iyi bir adım olduğunu söyleyebilirim. Faizsiz bir şekilde borç almadan bahsediyoruz ki bu oldukça iyi bir şey. Tabii projenin temel mottosunun bu olduğunu söylemekte fayda var. Sonuçta bu bir governance token, sizlere çok fazla bir şey vermiyor ama faizsiz bir şekilde stabilcoin alma fikri oldukça iyi. Çünkü ada ağı biliyorsunuz gelişmekte olan bir ağ. Bu gelişmekte olan ağda öncü olmak oldukça avantajlı duruyor. Dolayısıyla fikir anlamında projeyi beğendiğimi söyleyebilirim. Atılımları da oldukça iyi. Faizsiz konusunu tekrar altını çizmekte fayda var. Tabii bununla bitmiyor. Bazı detaylar var. Onlardan hızlıca bahsedeyim arkadaşlar. Bakın burada merkeziyetsiz protokol olduğundan, herhangi bir faiz sisteminin olmadığından, ada üzerine entegre edildiğinden ve son olarak da tüm varlığının doğrulanabilir olduğundan bahsetmiş. Bu son derece önemli çünkü şu anda halihazırda bankacılık sistemindeki paralar olsun, kriptodaki stabil coinler olsun, bunların %100 karşılığı yok arkadaşlar. Örneğin işte 1 milyon dolarlık bir stabil coin olsun. Bunu belki de %30'u %40'ının karşılığı var. Diğeri ise artık birazcık daha itibarla yürüyen sistemler oluyor. Dolayısıyla burada tüm varlıkların birebir karşılığının olduğu vurgulanmış. Şimdi dürüst olmak gerekirse bu sistem açısından mümkün gibi duruyor. Çünkü sizler bu platform üzerinde bir kasa oluşturuyorsunuz ve bu kasanın içerisinde ada üzerindeki varlıklarınızı stake ediyorsunuz ve bu stake karşılığında da faizsiz bir şekilde stabil coin elde ediyorsunuz. Dolayısıyla mantıken bu mümkün gibi duruyor. Ama geçmişteki benzeri sistemleri inceleyecek olursanız ki bunların en popüleri biliyorsunuz US Tether. Onlar da zamanında her 1 doların karşılığında bankaya 1 dolar koyuyoruz diye lanse etmişlerdi. Ama ilerleyen günlerde anladık ki birebir 1 dolar karşılığı yok. İçerisinde farklı emtialar var, arsalar var, evler var. Dolayısıyla %100 karşılığının olmadığını anladık. Dolayısıyla kağıt üzerinde bu sistem %100 karşılığı var gibi dursa da bu karşılık gerçekten olacak mı? Bunu ilerleyen dönemlerde göreceğiz ama sistem olarak bunu doğrulayan bir sisteme sahip olduklarını söyleyebilirim. Şimdi burada bir yol haritası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça sade bir yol haritası ama bu yol haritasına adım adım uyduklarını şu anda ben görüyorum. Akabinde bu projenin çapını düşünecek olursak aslında bu yol haritasında uygun olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada 2022'nin ilk çeyreğinde bize IDO'yu, CEX'i ve DEX'i vaat etmiş. Bunların da adım adım gerçekleştiğini biliyorum.
IDO'nun farklı launchpad'lerde gerçekleşeceğini biliyorum. Aynı zamanda Bluezilla'da da gerçekleşiyor. Onun dışında bir CEX listelemesinden söz etmiş ki yakın tarihte MXC'de bir listeleme olacağını duydum. Onu da birazdan ekrana veriyor olurum. Akabinde Cardano üzerindeki DEX listelemesinden bahsetmiş. Bu da muhtemelen AstroSwap ya da OneQSwap gibi merkeziyetsiz platformlar olacak. Dolayısıyla burada Bluezilla'nın birazcık öne çıktığını söyleyebilirim. 2022'de de benzeri sistemler var. Buradaki Basing protokolün dizaynının tamamlanacağından bahsetmiş. Staking sisteminin geleceğinden bahsetmiş ve son haliyle protokolün çalışacağından bize 2022'nin ikinci çeyreğinde bahsetmiş. Detaylar da bu şekilde gidiyor. Oldukça sade bir roadmap'a sahip olduklarını söyleyebilirim ama ilk çeyrek için şu anda adım adım hedeflerini gerçekleştirdiklerini söyleyebilirim. Şimdi Launchpad'ler tarafına geldiğimizde benim ilk incelememde BlueZilla partner değildi henüz. Dolayısıyla diğer Launchpad'ler vardı ve bu yönüyle benim gözümde eksiydi. Çünkü burada halihazırda gördüğünüz Launchpad'leri biz daha önce hiç duymadık. Dolayısıyla sisteminin nasıl çalıştığından, ne kadar güvenilir olduğundan, tokenların ne kadar değerli ya da değerlenmeye müsait olduğundan emin değildik. Ama BlueZilla tarafında işler öyle değil. En azından BlueZilla kendini iyi kötü kanıtlamış bir Launchpad. Dolayısıyla velaspad olsun, adapad olsun, bscpad olsun kendini kanıtlamış Launchpad platformları olarak karşımıza çıkmakta. Tabii burada bir dipnot vermek istiyorum arkadaşlar. Bu projenin adapad ve BSCPad'e gelmesi şaşırtıcı değil ama Velaspad'e gelmesi açıkçası oldukça şaşırtıcı. Çünkü bu projenin Velas ağı üzerinde bir yeri yok. Dolayısıyla buraya gelmesi Velas ağını ne kadar önemsediğini gösteriyor Bluezilla'nın. Bunu da tekrar altını çizeyim. Şimdi partnerleri ve yatırımcıları tarafına geldiğimizde ben burada sadece iki ismi tanıyorum arkadaşlar. Biri BlueZilla, diğeri de birkaç projede denk geldiğim MH Ventures. Onun dışındaki diğer isimleri neredeyse hiç görmedim. Dolayısıyla bu isimlerin nasıl bir yol izleyeceğini tahmin edemiyorum. Eğer bu kapitaller tokenları uzun süre elinde tutmayı planlıyorsa ne ala, bizim için oldukça olumlu veri. Ama küçük kapitallerse bunlar el altından tokenları satmayı falan planlıyorsa o zaman bizim için oldukça kötü olabilir. Bunu da söylemekte fayda var. Ama Bluezilla'nın içerisinde bulunduğu bir yapının kolay kolay projeleri dumplayamayacağını söyleyebilirim. BlueZilla en azından bunu kendi üzerinde izin vermeyeceğini geçmiş tecrübelerimden biliyorum. Bu anlamda beni motive edecek bir veri de burada var açıkçası, onu da söyleyeyim. Şimdi takım tarafına geldiğimizde oldukça kısıtlı bir kadro görüyoruz ama CEO ve CTO'nun blockchain üzerinde farklı çalışmaların olduğunu biliyoruz. Özellikle CEO'nun blockchain üzerinde farklı girişimleri olmuş. Burada bir seri yatırım söz konusu. Aynı zamanda diğer isimlere bakacak olursak da blockchain üzerinde developer olarak çalıştıklarını da görüyoruz ve bir de marketing liderleri var. Bu anlamda da fena durmadığını söyleyebilirim. Şimdi token ekonomisi tarafına geldiğimizde oldukça sıra dışı bir token ekonomiyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seed seviyesinden bir satış söz konusu değil. Yalnızca private ve public seviyesinden satışlar söz konusu ve ilk defa bir public satışın önceki aşamalara göre oldukça yüksek olduğunu görüyorum. Buradaki havuz ağırlığının %13 olduğunu görüyorum. Private aşaması ise %10 ile sınırlı kalmış. Dolayısıyla burada fiyat avantajı olsa da siz buradaki hem pasta büyüklüğünüz hem de listeleme anında elinize geçecek token miktarı private'ın çok üstünde. Yani dolayısıyla burada private seviyesindeki yatırımcıların çok ciddi ezildiğini söyleyebilirim. Public seviyesindeki yatırımcılar private'ın canını okuyacak gibi duruyor. Bunu baştan söyleyeyim. Herhangi bir cliff olmadığı için de Private seviyesindeki yatırımcılar toplam tokenlarına 9 ay sonra ulaşabilecek. Public seviyesindeki yatırımcılarsa toplamda 4 ay içerisindeki tüm tokenlarına kavuşabilecek. Dolayısıyla her ay dolaşımda olan token'ın miktarı artacak ama buradaki hedef muhtemelen sizlerin bu DAO token'ı bu platform üzerinde kilitleyerek stabil token almanız. Bunun dışında takıma baktığımızda %10, partnerlere baktığımızda %5, marketinge baktığımızda %5 ve ödüller içinde %30'luk bir kısım ayrıldığını görüyoruz ama bunların hiçbir önemi yok. Çünkü sizler public seviyesindeki tokenlarınızı toplamda 4 ay içinde kavuşabiliyorsunuz. Buradaki en yakın token dağıtımı ise 3 ay sonra. Dolayısıyla bu tokenların dağıtılması sizin son taksitinize denk geliyor ve tabii ki de bu tokenların tamamı eline geçmeyecek. Bakın 12 aylık lineer şekilde ulaşıyorlar. Dolayısıyla burada canınızı yakacak hiçbir şey yok. Token ekonomisi açısından public seviyesindeki yatırımcıların oldukça avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Ama bunların da tabii ki bir rakibi var. O da private seviyesindeki yatırımcılar. Bunlar da muhtemelen satış yapacaktır. Şimdi birazcık da sosyal medyadaki gücünden bahsedelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Twitter'da neredeyse 30K'lık bir takipçiye sahipler. Aynı şekilde Telegram'da da aşağı yukarı bu kadarlık bir takipçi söz konusu. Ve akabinde burada gördüğünüz gibi BlueZilla ile yaptığı etkinlikleri duyurmuşlar. BSCPad, AdaPad ve VelasPad'de bunun IDO'sunun gerçekleşeceğini duyurmuşlar. Daha aşağıya indiğimde bakın burada MXC Global'deki etkinliğini duyurmuşlar. Dolayısıyla MXC borsası üzerinde etkinliği başlatılan token da o platform üzerinde listelendiğini biliyoruz. Dolayısıyla ADADAO'nun da MXC Global'de listeleneceğini öngörebiliyoruz. Bu anlamda CEX listelemesini de gerçekleştirdiklerini söyleyebilirim. Yakında farklı platformlarda buna katılabilir. Özetleyecek olursak fikir ve strateji açısından projeyi beğendiğimi söyleyebilirim. Yatırımcılar tarafında bir takım eksiklikler var ve token ekonomisi de oldukça sıra dışı. Bunun dışında anlatacağım çok da bir şey yok arkadaşlar. Eğer bu video sizler için faydalı olursa bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bana ve İSA ekibine destek olmak için bu kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Aklınıza takılan tüm soruları da yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz dostlar. Mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.